Müyesser Yıldız, yirmi yedi yıl önceki mesajı hatırlatan fotoğraf. Uzun süredir Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın söz ve icraatları tartışılıyor. Erdoğan gelişmelerden memnun olmalı ki bu tartışmaların ortasında Erbaş'ı yeniden Diyanet İşleri Başkanlığı'na atadı. A K P'yi kurup başbakan olana kadar Erdoğan'ın da din ve laiklikle ilgili görüşleri çok tartışılmış, hatta hakkında davalar açılmıştı. Eski Erdoğan'ın en meşhur ifadesi, tutturmuşlar laiklik elden gidiyor. Bu millet istedikten sonra tabii elden gidecek yahuydu. Başka şeyler de söylemişti ki bunları defalarca yazdık. Yeni ve yenilikçi Erdoğan geçmişteki görüşleri hatırlatıldığında kah değiştim dedi, kah değişmedim geliştim açıklamasını yaptı. Yeri geldi dinsel milliyetçiliğe karşı olduğunu savundu, hatta her türlü milliyetçiliği ayaklar altına aldıklarını vurguladı. Ancak görüldüğü üzere en başa döndük. Bu defa ise cephenin önünde Ali Erbaş var. Peki devletin bir memuru olan ve T C K'da yasaklanmasına rağmen siyasi tartışmaların odağına oturan Erbaş bu cesareti nereden alıyor? Elbette ki Erdoğan'dan. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın iki bin on dörtte düzenlediği beşinci Din Şurası'na gidelim. Erdoğan burada yaptığı konuşmada Batı'da kiliseyle devlet veya kiliseyle bilim arasındaki tartışmaların dinin kamusal alandan silinmesi, bireyin özel hayatına hapsedilmesi mücadelesine dönüştüğünü, başta Türkiye olmak üzere bazı İslam ülkelerinin de bunu taklit ettiğini anlatıp, İslam dinine ve onun kamusal alandaki görünümüne karşı büyük husumet besleyenler olduğunu belirttikten sonra şunları söylemedi mi? Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak benim bir vazifem de sizleri yüreklendirmektir. Hiç tereddüt etmeden gerekli soruları sorun. Hiç tereddüt etmeden, korkmadan, çekinmeden ilmin dairesi içinde yapılması gereken neyse onu yapın. Defanstan çıkın, artık ileriye koşun. Her zaman arkanızda olacak, her zaman teşvik edici olacağız. Unutmayın, bu millet her zaman sizin yanınızdadır, sizinle beraberdir. Milletimizin, ümmetin ve yeryüzünün umudu olan siz alim ve münevverlerimizi her zaman ışığımız, rehberimiz, geleceğimiz olarak göreceğiz. Keza iki bin on dokuzdaki altıncı Din Şurası'nda şöyle konuşmadı mı? Bizim inancımızda din sadece belli mekanlara, haftanın belli günlerine hassedilmiş bir olgu değildir. Dinimiz İslam, hayatımızın tüm alanlarını kuşatan, kucaklayan, ihata eden ve kurallar, yasaklar manzumesidir. Ticaretimizden beşeri münasebetlerimize, eğitim öğretimden evliliğe, temizlikten kılık kıyafete, yaşantımızın her safhasını düzenleyen bir dine inanıyoruz. Bir Müslüman olarak günün yirmi dört saati, yılın üç yüz altmış beş günü ömrümüzün sonuna kadar Müslümanca yaşamakla emrolunduk.
Hangi sebeple olursa olsun Kur'an'ın emirlerini yok saymak, hafife almak veya hükümsüz kılmak bir Müslümana yakışmaz. Bir Müslüman dinini hayatın şartlarına göre değil, hayatını inancının esaslarına göre uyarlamakla mükelleftir. Şayet insan inandığı gibi yaşamazsa bir süre sonra yaşadığı gibi inanmaya başlar. Din kişinin hayatına nüfuz etmezse kişi zamanla yapıp ettiklerini dinleştirme yanlışına düşer. Bunun için İslam bize göre değil, biz İslam'a göre hareket edeceğiz. Nefsimize ağır gelse de hayatımızın merkezine dönemin koşullarını değil, dinimizin hükümlerini yerleştireceğiz. Bizim sizden beklentimiz omuzlarınızdaki yükün hakkını vermenizdir. Bunun için her din görevlimizin sıradan bir memur gibi değil, Resul-i Ekrem Efendimizin o veciz ifadesiyle peygamberlerin varisleri gibi hareket etmemiz gerekiyor. Sizden nebevi metotla Kur'an'ı satırdan sadra indirmenizi, yani gönüllere ve zihinlere nakşetmenizi bekliyoruz. Şimdi Erdoğan'dan üç yıl sonra geçtiğimiz günlerde Ali Erbaş'ın hani inanç sokakta olamasın, mahallede olmasın, insanın içinde olsun diye bir anlayış var ya. İnanç işte insanla Allah arasında olsun, evine yansımasın, ticaretine yansımasın, siyasetine yansımasın, adaletine, yargısına yansımasın. Görüyorsunuz ya, ortalığı ayağa kaldırıyorlar demesine neden şaşırıyoruz ki? Sık sık meyveyi olgunlaşmadan koparmamak lazım ifadesini kullanan Erdoğan'ın birçok alanda olduğu gibi bu konuda da ajandasını adım adım hayata geçirdiği, Erbaş'ın da şahsım devletinin Diyanet İşleri Başkanı olarak kendisine verilen görevleri yerine getirdiği ortada. Ali Erbaş'ın en öne çıkmasıyla eş zamanlı yaşanan bazı gelişmeleri hatırlatalım. Montrö delinmesin, T S K'da yeni tarikat yapılanmalarına izin verilmesin diyen emekli amiraller hakkında soruşturma açılıp bazı hakları soruşturma bitmeden ellerinden alınırken Deniz Kuvvetleri'ndeki cübbeli amiralin soruşturması bir türlü sonuçlandırılmadı. Devletin aldığı kararlar uyarınca yirmi sekiz Şubat sürecinde irtica ile mücadele eden komutanlar haklarındaki müebbet hapis cezası jet hızıyla onanırken cübbeli amiralin hiçbir hakkına dokunulmadı. Ancak hapse giren komutanların rütbeleri Anayasa Mahkemesi'ne yaptıkları başvurunun sonucu beklenmeden yine jet hızıyla söküldü. Adalet Bakanlığı Anayasa Mahkemesi'ne gönderdiği bir savunmada dini değerleri referans gösterdi. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarında Ali Erbaş, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarının önüne geçirildi. Diyanet İşleri Başkanlığı dört altı yaş grubu Kur'an kurslarının okul öncesi zorunlu eğitimden sayılması için çalışmalara başladı. MİT'ten sonra yargı ve askeriyedeki törenlerde Ali Erbaş'ın dualarıyla gerçekleştirilir oldu. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir Ekim'deki açılışının da duayla yapılıp yapılmayacağı merak ediliyor.
Hemen burada dokuz ay önce C H P eski milletvekili Fikri Sağlar'ın başörtülü bir hakimin hakkında doğru karar vereceğine inanmıyorum şeklindeki sözlerine Erdoğan'ın gösterdiği tepkiyi hatırlatalım. Şu ifadeleri kullanmıştı. Daha bunlar çok şey görecekler. Bugün parlamentoda başörtülü bayanlarımız var. Bay Fikri, görüyor musun bunları? Bak buralara kadar gelindi. Daha çok mesafeler alacağız. Acaba alınacak daha çok mesafeler ne ola ki? Biliyorsunuz adli yıl açılış töreninde Erdoğan ve Ali Erbaş'ın duasına Yargıtay Başkanı da üzerinde cübbesiyle eşlik etti. Peki Erdoğan yirmi yedi yıl önce ne demişti? Şunları. Türkiye Cezayir olur mu diye soruyorlar. Biz hazmettire hazmettire geliyoruz Allah'ın izniyle. Artık bu film tanınmaya başladı. Şimdi artık millet sadece aktörleri değil, senaryoyu değiştirmeye talip ve bu senaryonun değiştirilme çalışmalarıdır bu çalışmalar. Biz onun için geliyoruz. Bu düzenin koruyucusu olamayız, mümkün değil. Bu hukuku hazırlayanlar bu düzenin kaldırılmasının maşası olacaklar. İnşallah o fotoğrafla verilen mesaj bu değildir. Müyesser Yıldız.